Bak Temo. Bak Temo.
Bırak. Bırak ellerini.
Bıraktım, in aşağı, sikeceğim ben abi. Bak Temo. Bak.
Bağırma bağırma, bırakacağım.
Bak sürekli kendini bir şey zannediyorsun. Bak yemin ederim seni vururum bak.
Tamam vurursun. Sessiz ol.
Ellerini çek.
Sessiz ol.
Temo ellerini çek.
Sessiz ol.
Bak Temo. Bak. Kapa sen kamerayı.
Dinliyorum abi.
Bak.
Dinliyorum abi.
Bak sürekli bunu vuruyorsun, amına koydurma bak. Sürekli bana vuruyorsun. Bak Temo bak, yemin ederim bak arkadaşlarımız burada. Gülme Yusuf abi. Bak kamera var diye bak vuruyorsun bana bak.
Tavuk oldu. Bak bak bak.
Sen de arkadaş kuzen muzen değilsin. Hepiniz bana vurmak için vuruyorsunuz. Ecdadını sikeyim. Bak bir daha vurursanız orospu çocuğuyum. Bak çıldırmayan orospu çocuğu. Ah. Amınıza koymayan. Buradan sizi siktirip etmeyen orospu çocuğu. Arkadaşım niye bir bok yapıyorsunuz? Sikerim belanızı ha. Öyle kendinize geleceksiniz. Tamam. Bak kamera diye şımarıyorsun.
Tamam abi.
Sen şımarık amcığın tekisin.
Tamam abi.
Bağırttırmayın beni burada.
Özür dilerim abi. Bir daha olmaz.
Özür dileyeceksin. Sana dilettiririm. Sikerim amcını.
Özür dilerim abi.
Ha? Sana dilettirmiyoruz özür, amcık olacaksın. Kendine geleceksin.
Soba yandı.